Evet, değerli dinleyenler, sevgili öğrenciler, tercih günlerinde şimdi de Elektrik Elektronik Mühendisliği ile birlikteyiz. Ve Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölüm Başkanı Sayın Profesör Doktor İhsan Pehlivan Hocam. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam biraz önce Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı hocamızla görüştük ve orada hep heyecanlandığımız konu şu. Çağ değişti, teknoloji çağı, yapay zeka çağı ve yapay zeka çağında bölümlerimize olan ilgi gitgide artmaya başladı. Elektrik Elektronik Mühendisliği de fakültemizin lokomotif bölümlerinden bir tanesi.
Evet.
Bu anlamda bölümümüze geçmeden önce Sayın İhsan Pehlivan hocamız kimdir? Akademik ve idari geçmişiyle ilgili bazı bilgiler almak isteriz.
Teşekkür ederim. Öncelikle tercih günleri kapsamında bize bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Tercih yapacak adaylarımıza, öğrencilerimize de başarılar diliyorum. Ben Profesör Doktor İhsan Pehlivan, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölüm Başkanıyım. Lisans eğitimimi 1997 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği'nde tamamladım. Yüksek lisans ve doktora eğitimimi de Sakarya Üniversitesi'nde tamamladım. 10 yıllık bir üniversite dışı deneyimin ardından 16 yıldır Sakarya Üniversitesi ve Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde çalışmaya devam ediyorum. 26 yıllık bir mesleki tecrübemizle öğrencilere faydalı olmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkürler hocam. Sizi tanıdıktan sonra hocam bölümünüzü biraz sayılarla diyelim.
Evet.
Yani şöyle akademik yapı, öğrenci yapısıyla ilgili bir tanıtarak başlayabiliriz isterseniz.
Tabii ki. Bölümümüz 2011 yılında öğrenci almaya başladı. 14 yıldır eğitime devam ediyoruz bölümümüzde. Birinci öğretim ve ikinci öğretim programlarımızda toplamda 1300 civarı öğrencimiz var. Yine 100 civarı da 73 yüksek lisans, 30 tane de doktor öğrencisi olmak üzere 104 civarı da lisansüstü öğrencimiz var. Ve 2014 yılından beri mezun veriyoruz. 10 yıldır mezunlarımız var. 967 tane de mühendis yetiştirmişiz. Sanayiye, iş hayatına kazandırmışız.
Yine bölümümüzde 7 tane profesörümüz var, 2 tane doçent, 8 tane doktor öğretim üyesi. Toplam 17 tane kadrolu öğretim üyemiz var. Geniş bir kadromuz var. Ayrıca 8 tane de araştırma görevlisiyle birlikte toplamda 25 adet öğretim elemanıyla öğrencilerimize hizmet sunuyoruz. Bölümümüzün amacı bilim ve teknolojinin üretimine katkıda bulunmak için çağın gerektirdiği bilgi, becerilerle donatılmış, problem çözme ve analitik düşünme yeteneğine sahip, üstün nitelikli uygulama becerisine sahip mühendisler yetiştirmeyi ve üniversitemizin misyonu olan sanayi ile işbirliği içerisinde yürütülen mühendislik faaliyetleriyle topluma, sanayi, Ar-Ge odaklı çözümler sunmayı hedefliyoruz.
Hocam bölümü ayrıntılı yine belki konuşacağız ama şimdi yine tercih aşamasında olan öğrenci adaylarımız için
Evet. Hı hı. Evet.
elektrik elektronik mühendisliğini neden tercih etmeliler?
Evet.
Türkiye'de ve dünyada şu andaki yeri ve önemi nedir?
Önemli.
Malum her bir teknolojik devirde yeni bir çağda farklı bir meslek grubu öne çıkabiliyor.
Evet.
Elektrik elektronik mühendisliği bu anlamda önemini koruyor, hatta üstel olarak artarak devam ediyor.
Evet.
Bu anlamda birazcık da dünyada ve ülkemizdeki öneminden bahseder misiniz?
Evet. Tabii ki. Şimdi ilk cümlelerim şu olacak. Yani biz aslında elektrik elektronik mühendisleri olarak sanayinin her yerinde ve hayatın her alanındayız. Dolayısıyla kaba, yani geniş başlıklarla savunma sanayinden havacılık ve uzay sanayine kadar, tarım teknolojilerinden sağlık teknolojilerine kadar, yani otomotiv mühendisliğinden elektrikli araçlara kadar, işte radar tasarımından tutun elektrikli cihazların tasarımına kadar, elektriğin üretiminden, iletiminden, dağıtımından, yani hayatla ilişkili, sanayiyle ilişkili her alanda biz varız.
Evet.
Bütün sanayide, fabrikalarda, her yerde, devlet sektöründe, özel sektörde, her yerde. Birkaç başlık söylemek gerekirse mesela savunma sanayindeki ilerleme için güvenlik alandaki projelerde elektrik elektronik mühendislerinin katkısı büyük. İletişim, radar, elektronik harp ve alanlarda çalışabiliyorlar. Mobil iletişimde, telekomünikasyonda, haberleşmede, işte internet teknolojilerinde, sağlık teknolojileri, işte mesela üretim süreçlerinde fabrikalardaki otomasyon, verimliliği artırma, maliyetleri düşürme, endüstriyel otomasyon tasarımı, işte akıllı araçlar, elektrikli araçlar, akıllı tarım, ulaşım sistemleri, sürdürülebilir çevre dostu ulaşım teknolojilerinin geliştirilmesi gibi tıp alanında, sağlık teknoloji alanında tıbbi cihazların tasarımı, sağlık sektörüne katkıları nedeniyle ve özellikle günümüzde yapay zekanın geldiği noktada Sanayide, endüstride her şeyin otonomlaştığı, robotlarla kontrol edildiği bir zamanda öğrencilerimiz yapay zeka yetenekleriyle de yetişiyorlar.
Sağlık teknolojileri değil mi?
Ve bu sene yapılan, geçen haftalarda bitirme tasarım sergimiz vardı. Dikkatimi çeken bir olay. Her sene yapay zeka tabanlı yapılan bitirme tasarımlarımızın sayısı artıyor.
Sayısı artıyor, evet.
Bu %20 iken %30'a 40'a çıkmışken bu sene belki %50 geçen oranlarda yapay zeka tabanlı bitirme projelerimiz vardı.
Evet.
Bu da bölümün dünyadaki önemini yansıtan bir gösterge.
Hocam, o kadar çok fazla sektörden bahsettiniz ki aslında bu şu demek, birçok sektörün sorunları var.
Tabii.
Sektörün sorunlarını çözebilecek problem çözme, yani karmaşık problemleri çözme yeteneğine sahip öğrencileri mezun etmemiz lazım.
Evet.
Bu anlamda bizim müfredatımız, laboratuvarlarımız ve imkanlarımız nelerdir?
Evet.
Bu ihtiyaçları karşılayacak şekilde öğrenciyi yetiştirebiliyor muyuz?
Kesinlikle. Tabii çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Bizim elektrik elektronik mühendislerimiz bilgisayar mühendisleriyle çok yakın çalışabiliyor.
Evet.
Mekatronik mühendisleriyle yakın çalışabiliyor. Makine mühendisleriyle yakın çalışabiliyor. Makine bilgisine sahip olması gerekiyor. Dolayısıyla biz böyle kilit noktada, disiplinler arası çalışmaya müsait kilit bir noktadayız.
Hı hı.
Tabii ki birinci sınıfta matematik, fizik, kimya, malzeme, lineer cebir, programlama gibi, istatistik gibi temel derslerimiz var. Bunlar bütün dünyada olan temel dersler. İkinci sınıfta temel meslek derslerine geçiyoruz. Elektronik, elektrik devreleri, sayısal devreler, diferansiyel denklemler, mühendislik yazılımları, elektromanyetik alan teorisi gibi mühendisliğin, elektrik elektronik mühendisliğinin temel derslerinden sonra 3.
Hı hı.
ve 4. sınıfta uzmanlaşmaya ve seçmeli derslere geçiyoruz. Elektrik makineleri, kontrol sistemleri, mikro işlemciler, güç elektroniği, işte tıp elektroniği, yapay zeka gibi artık uzmanlaştığımız dönemler oluyor.
Evet.
Şunu da belirtmek isterim. Üniversitemizde ve fakültemizde ve bölümümüzde 7+1 dediğimiz uygulamalı eğitim modeli uygulanıyor. Öğrencilerimiz 7 dönem teorik ve uygulamalı eğitim aldıktan sonra bir dönem tamamen sanayide yine uygulamalı eğitim alıyorlar. Ve yaz stajlarıyla birlikte en az 6 aylık bir tecrübeden sonra mühendis olarak mezun oluyorlar.
Hocam burada değerli olan şey şu galiba. Artı bir eğitim modeli.
Evet.
Yani aslında çok fazla staj demiyoruz. Eğitimin bir parçası, bir ayağı aslında sanayide. Problem nereden çıkıyorsa problemin kaynağının olduğu yerde öğrenci yetiştirmek herhalde son derece değerli olsa gerek bölümümüz adına da.
Evet. Son derece değerli.
Hocam önemli sorulardan bir tanesi. Mezun olunca iş arayacak bu arkadaşlarımız ama elektrik elektronik mühendisleri nerede çalışabilirler, nasıl şartlarda çalışırlar?
Evet. Evet. Evet.
Bununla alakalı da birazcık paylaşırsanız seviniriz.
Biraz önce elektrik elektronik mühendisliğinin Türkiye'de ve dünyadaki öneminden bahsederken de bu çalışma alanlarından bir parça bahsettik. Biraz önce bahsetmediğim bir, yani atladığım bir konu olabilir. Şöyle bölümümüzde 10 adet çok gelişmiş laboratuvarlarımız var. Kontrol robotik laboratuvarı, elektrik makineleri laboratuvarı, güç elektroniği, mikro işlemciler, tesis laboratuvarı, biyomedikal araştırma laboratuvarı, otomasyon laboratuvarı gibi laboratuvarlarımız var. Dolayısıyla bu geniş laboratuvar altyapısıyla ve işletmede mesleki eğitimde firma tecrübeleri sayesinde öğrencilerimiz, mezunlarımız diyelim daha doğrusu, İşte biraz önce de saymış olduğum elektriğin üretimi, iletimi, dağıtımı ile ilgili tüm sektörlerde, işte yenilenebilir enerji kaynakları ve onlarla ilgili her türlü sektörde, elektronik haberleşme ile ilgili işte tüketici elektroniği, telekomünikasyon haberleşme sistemleri alanlarında, otomotiv sanayinde, otomotiv endüstrisinin akıllı elektrikli araçların tasarımında, elektrikli motorlar, şarj altyapısı, batarya yönetim sistemleri, yani otomasyon kontrolde, fabrikalarda süreçleri optimize etme, PLC'lerle robotik sistemleri kullanabilme, savunma ve havacılık sanayinde işte yine evet, evet, evet,
Hı. Hocam oraya bir parantez açalım mı? Bu antre parantez diyelim. Özellikle savunma sanayi sektöründe çalışan çok değerli öğrencilerimiz var.
evet. Tabii, tabii ki.
Çok değerli projelerde çalıştılar. Biraz bunları anlatabilir misiniz?
Evet, bizim öğrencilerimiz yani ülkemizin savunma sanayindeki atılımlarıyla birlikte yani Baykar'da, TEİ'de, TUSAŞ'ta, Havelsan'da yani çok sayıda böyle önemli savunma sanayindeki şirketlerde mezunlarımız var. Yurt dışında öğrencilerimiz var. Yurt dışında akademik çalışmalar yapanlar var. Yani gerçekten güçlü bir akademik kadromuz var. Ve MÜDEK akreditasyonumuz var. Ondan da bahsetmeden bitirmeyelim şeyi.
Evet.
Mühendislik Değerlendirme ve Akreditasyon Derneği MÜDEK'in 2015 yılından 2027 yılına kadar 12 yıldır akreditasyonumuz var. Bu da öğrencilerimizin diplomalarının Avrupa'da ve tüm dünyada geçerliliği anlamına geliyor. Diplomalarımız uluslararası alanda geçerli. Euro AC etiketi veriliyor öğrencilerimizin diplomalarına eki olarak. Öğrencilerimiz yurt dışında da rahatlıkla çalışabiliyorlar.
Tabii bu bahsettiğiniz tarihlerin dışında aslında bu sürekli devam eden başvurularla yenilenen bir akreditasyon süreci var.
Tabii. Tabii şu an 2027'ye kadar akreditasyonumuz var. Tekrar bir gelecek senelerde değerlendirilip 2027-2032 arasında da yine akreditasyonumuz olacak inşallah.
Evet. İnşallah. Hocam değer verdiğimiz şeylerden bir tanesi. Öğrencilerin özellikle geldiğinde ne diyoruz? Sadece sınıflarda eğitimi yeterli görmüyoruz.
Evet.
Birçok farklı projelerde çalışmasını arzu ediyoruz.
Tabii ki.
Teknofest yarışmalarına yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Sizin bölümünüzde öğrenci projeleriyle alakalı yapılan çalışmalar nelerdir?
Evet, biraz onlardan bahsedelim. Şimdi 967 tane mezunumuz var. Dolayısıyla 967 tane bitirme tasarım çalışması yapılmış. Çarpıcı olsun öğrencilerimiz için, adaylarımız için diye bir iki örnek vereyim. Mesela damar örüntüsü görüntüleme yöntemiyle kimlik tanıma sistemi üzerine bir bitirme çalışması. Birkaç örnek vereceğim.
Evet.
Hafızalı robot kol tasarımı, işte lityum iyon pil şarj sistemi tasarımı, labirent çözen robot tasarımı gibi. Şimdi bu tip bitirme ödevleriyle birlikte TÜBİTAK 2209 projelerine öğrencilerimiz başvurmuş. Sadece bu sene için söyleyelim, güz döneminde 23 adet TÜBİTAK 2209 ve 1 adet de 2209B olmak üzere 24 tane TÜBİTAK projesi desteklenmiş, öğrenci projesi bunlar. Ve fakültemizde de 75 civarında, yani yüklü miktarda bir teknoloji fakültemizde 75 civarı TÜBİTAK öğrenci projesi desteklendi. Bunun da yaklaşık 3'te 1'i bölümümüz öğrenciler tarafından yapıldı. Yine öğrencilerimiz üniversitemizin teknoloji yarışmaları koordinatörlüğü altında çok fazla grupta çalışıyorlar. Hemen hemen mekatronikle, bilgisayarla, yapay zeka ile ilgili tüm gruplarda öğrencilerimiz çalışıyor. Öğrenci kulüplerimiz de çok aktif. Oralarda da çalışıyorlar. Örnek vermek isterim. Teknofest 2023'te işte 1 birincilik, 3 ikincilik, 3 üçüncülükle tamamladı üniversitemiz. 15 kategoride 38 takımla Teknofest'e katılma oldu. Mesela ulaşımda yapay zeka kategorisinde işte ilk 10'a giren 9 takım SUBÜ üniversitemizden olurken bu ilk 9'un da ilk 8 sıranın tamamı yine bizim SUBÜ takımları oluşturdu. Örneğin Gaitek takımı birinci, Kodent takımı ikinci, Forsyth takımı üçüncü oldu. Ulaşımda yapay zeka kategorisinin yanında akıllı ulaşım, işte örnekler, hızlıca örnekler vereceğim. Türk Hava Yolları'nın düzenlediği Design Hackathon yarışmasında Feza Havacılık takımı ikinci oldu. Yine Abra takımı Savaşan İHA kategorisinde en iyi takım ödülünü kazandı. Çip tasarımında çok önemli ilk SUBÜ VLSI takımı üçüncülük ödülünün sahibi oldu.
Evet.
Bunun gibi SUBÜ Tetra var, elektrikli araçlar var. Yani robotaksi binek otonom araç var. Yani kısa sürede sayamayacağımız kadar. Hani hocalarımızın özellikle sanayi tecrübeleri çok fazla. Hocalarımız sanayiyle iç içe, kendi firmaları olan hocalarımız var. TÜBİTAK projeleri yapıyorlar, sanayiye danışmanlık yapıyorlar. Yüksek lisans doktor öğrencilerin projelerini lisans öğrencilerine yansıtıyorlar. Dolayısıyla TÜBİTAK projesi yapan, sanayiyle iç içe olan bir bölümümüz. Öğrencilerimiz için yani büyük bir fırsat. Burası İstanbul'a yakın, Ankara'ya yakın sanayi bölgesi. Çok güzel bir doğa manzaramız var, Sapanca Gölü manzarası. Yani sosyal olarak da, yani etik olarak da, hem teknolojik olarak da böyle güzel bir ortam öğrencileri bekliyor.
Sayın Hocam çok teşekkür ederiz. Biz de öğrencilerimizi heyecanla bekliyoruz tanıtımımız için. Sağ olun. Şimdi İnşaat Mühendisliği bölümüyle devam edeceğiz. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Adaylara başarılar diliyorum.